Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. yirmi yedi Kasım iki bin yirmi Bim Aktüel Ürünler kataloğu yayınlandı. Bu hafta müthiş ürünler geliyor, kaçırmamanızı tavsiye ederiz. H P Pavilion Notebook geliyor, oyun bilgisayarı. Intel Core i beş onuncu nesil işlemciye sahip, D D R dört sekiz gigabayt RAM'i var. Nvidia GeForce G T X on elli ekran kartı mevcut. iki yüz elli altı gigabayt S S D'si var. Ee, üründe Windows işletim sistemi bulunmamakta. Bu ürün internet mağazalarında yedi bin dokuz yüz doksan dokuz T L ila on bin T L arasında satılıyor. BİM'e altı bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye geliyor. H P marka notebook çantası. Bu ürün internet mağazalarında iki yüz elli lirayla dört yüz elli lira arasında satılmakta. Biraz önce tanıttığımız notebook için uygun bir çanta. Notebook'u alacak arkadaşlara da bunu kaçırmamasını tavsiye ederiz. Ürün BİM'e yüz doksan dokuz T L'ye geliyor. Yine H P'nin kablosuz mouse ve klavyesi Combo üç yüz modeli. Bu ürün internet mağazalarında iki yüz otuz ila dört yüz lira arasında satılmakta. Bu ürün BİM'e yüz doksan dokuz T L'ye geliyor. Polo Smart oyuncu klavyesi. Bu ürün internet mağazalarında doksan ila yüz otuz T L arasında satılıyor. BİM'e altmış dokuz nokta doksan kuruşa geliyor. Yine oyun sever arkadaşlar için oyuncu mouse'u, e, mousepad ile birlikte geliyor bu ürün. Bu ürün internet mağazalarında yetmiş ila doksan T L arasında satılıyor. BİM'e otuz dokuz lira doksan kuruşa geliyor. Yine H P marka bir ürün, stereo kulaklık H iki bin sekiz yüz modeli. Ürün internet mağazalarında yüz elli ila yüz seksen T L arasında satılmakta. BİM'e doksan dokuz nokta doksan kuruşa geliyor. Müzik dinlemeyi sevenler için kablosuz kulaklık Anker marka. Bu ürün internet mağazalarında yaklaşık üç yüz elli T L ila dört yüz elli T L arasında satılmakta. BİM'e iki yüz kırk dokuz T L'ye geliyor. Jabra marka Bluetooth kulaklık Elite altmış beş T modeli titanyum siyahı. Bu ürün internet mağazalarında altı yüz T L ila bin üç yüz elli T L arasında satılmakta. Ürün BİM'e dört yüz doksan dokuz T L'ye geliyor. Taşınabilir şarj aleti yani powerbank on bin miliamper gücünde. Ürün internet mağazalarında seksen ila doksan T L arasında satılıyor. BİM'e kırk dokuz lira doksan kuruşa geliyor.
Polo Smart marka Bluetooth kablosuz kulaklık. Bu ürün internet mağazalarında yüz altmış T L ile yüz yetmiş T L arasında satılıyor. BİM'e yüz dokuz T L'ye geliyor. Polo Smart marka kablosuz joystick, P C için uyumlu. İnternet mağazalarında yaklaşık seksen T L civarında satılıyor bu ürün. BİM'e kırk dokuz lira doksan kuruşa geliyor. P U B G severler için joystick fanlı powerbanklı mouse geliyor. bin sekiz yüz miliamper gücünde powerbankı ve U S B çıkışı var. Bu ürün internet mağazalarında otuz ila elli T L arasında satılıyor. BİM'e otuz dokuz lira doksan kuruşa geliyor. Hometech marka tablet on nokta bir inç ekran boyutu var. dört çekirdekli, otuz iki gigabayt dahili hafızası var. üç gigabayt RAM'i mevcut. beş bin miliamper pil kapasitesi var. Ürün internet mağazalarında yaklaşık bin yüz T L civarında satılıyor. BİM'e yedi yüz doksan dokuz T L'ye geliyor. Işıklı mercekli okuma çubuğu U S B ile çalıştırılabiliyor. Bu ürün internet mağazalarında dört liraya da var, beş liraya da var, otuz liraya da var. Bu ürünün birebir aynısı internet mağazalarında otuz lira civarında. BİM'e on dört lira doksan kuruşa geliyor. Hyper-G akıllı saat. Ürünün beş adet fonksiyonu mevcut. Su geçirmez bir üründür. İnternet mağazalarında yaklaşık iki yüz elli T L civarında satılıyor. Ürün BİM'e yüz elli dokuz T L'ye geliyor. Smart Life akıllı bileklik. Ürünün altı adet fonksiyonu mevcut. Adım sayar, ateş ölçer, e, kalori ölçer gibi özellikleri var. Gelen arama bildirimlerini gösteriyor. Telefonunuza entegre edilebiliyor. Bu ürün internet mağazalarında elli T L civarında da satılıyor. BİM'e yetmiş dokuz lira doksan kuruşa geliyor. Akıllı çocuk saati. Bu ürün üzerinde çok fazla durmak istemiyorum. İnternet mağazalarında iki yüz T L'ye de var, üç yüz T L'ye de var, yüz elli T L'ye de var aynı özelliklerde. Ama BİM'de sanırım biraz fiyatı yüksek geldi bana. dört yüz doksan dokuz T L. Keyif Abdullah Efendi ikili Türk kahvesi makinesi. Ürün internet mağazalarında bulamadık. Yok. Sanırım sadece BİM'de var şimdilik. Benzer ürünler var. Yaklaşık dört yüz ila altı yüz T L arasında satılıyor. BİM'e üç yüz doksan dokuz T L'ye geliyor. Yine Polo Smart marka akım korumalı priz. Üzerinde üç adet U S B girişi var. İnternet mağazalarında birebir aynısı altmış altı T L civarında satılıyor. Farklı modelleri ise yüz elli T L, iki yüz T L bu civarlarda satılıyor. BİM'e kırk dokuz lira doksan kuruşa geliyor. Free Sound karaoke mikrofon ve ışık küresi seti. Ürün internet mağazalarında da yine aynı fiyatlarda satılıyor. BİM'de de yetmiş dokuz lira doksan kuruş.
Drone uçurmayı seven arkadaşlar için Smart Drone geliyor. Ürün internet mağazalarında yaklaşık iki yüz elli T L ile dört yüz T L arasında satılıyor. BİM'e yüz doksan dokuz T L'ye gelecek. Yine Polo Smart marka bir ürün. Dijital göstergeli termos. Ürünün beş yüz milim içme haznesi mevcut. İnternet mağazalarında doksan ila yüz yirmi T L arasında satılıyor. BİM'e altmış dokuz lira doksan kuruşa gelecek. Hikvision marka taşınabilir S S D iki yüz elli altı gigabayt hafızası var. İnternet mağazalarında üç yüz ila dört yüz T L arasında satılıyor. BİM'e iki yüz kırk dokuz T L'ye geliyor. Zoom marka profesyonel video gimbal ve selfie çubuğu İnternet mağazalarında üç yüz T L civarında satılıyor. BİM'e iki yüz yirmi dokuz T L'ye geliyor. Yine Polo Smart marka bir ürün. Body Smart akıllı baskül. İnternet mağazalarında yüz yirmi T L civarında satılıyor. Ürün BİM'e yetmiş dokuz lira doksan kuruşa geliyor. Saplı gırgır internet mağazalarında dokuz ile on beş T L arasında satılıyor. BİM'e dokuz doksan beşe gelecek. Yine Polo Smart marka bir ürün. Araç ve masaüstü telefon tutucu. İnternet mağazalarında dokuz ile on beş T L arasında satılıyor. Ürün BİM'e on dört lira doksan kuruşa gelecek. Kumtel marka fanlı elektrikli ısıtıcı, hem sıcak hem soğuk kullanımı mevcut. İnternette doksan ila yüz elli T L arasında satılıyor. BİM'e altmış dokuz lira doksan kuruşa geliyor. Evet, YouTube videoları çeken arkadaşlarımız için L E D ışıklı stand. İnternette yetmiş ila yüz yirmi T L arasında satılıyor. BİM'e altmış dokuz lira doksan kuruşa gelecek. Kütahya porselenin on sekiz parça yemek takımı geliyor, yüz kırk dokuz lira. Dörtlü ahşap kapaklı seramik kahvaltılık yirmi dokuz lira doksan kuruş. Bonera marka tencere ve tava çeşitleri mevcut. E, yirmi dört santim derin tencere yetmiş dokuz lira doksan kuruş. yirmi altı santim karnıyarık tenceresi var, seksen dokuz lira doksan kuruş. Yine yirmi altı santim tava var, elli dokuz lira doksan kuruş. Çok amaçlı X-Large döküm tavası var, yüz on dokuz lira. Çelik fırın tepsisi on yedi lira doksan kuruş. Heyfer marka kırmızı düdüklü paslanmaz çelik çaydanlık doksan dokuz lira doksan kuruş. Naturlove marka ürünler mevcut. Altın yaldızlı standlı kupa seti var. Dörtlü altmış dokuz lira doksan kuruş. Bambu standlı fincan seti var. Altılı seksen dokuz lira doksan kuruş. Yine bambulu on iki parça mutfak seti var. elli dokuz lira doksan kuruş. Tefal marka wok tava yirmi sekiz santim yüz on dokuz lira.
Süzgeç özelliği olan kesim tablası beş lira doksan beş kuruş. Saklama kabları mevcut. Üçlü büyük boy saklama kabı on dört lira doksan kuruş. Üçlü erzak kabı on altı lira doksan kuruş. Lav marka ürünler mevcut. Tokyo model kase var dokuz lira doksan beş kuruş. Üçlü sude kısa meşrubat bardağı var altı lira doksan beş kuruş. Desenli sürahi bir litre kapasitesi var yedi lira doksan beş kuruş. Çocuklar için çeşitli ürünler mevcut. Bunlar katlı araba oyunu seksen parça kırk dokuz lira doksan kuruş. Meraklı çakıl hikaye kitapları var üç lira doksan beş kuruş. Bak ve boya boyama kitapları var üç lira doksan beş kuruş. Giyim ürünleri mevcut. Termal içlik takım. Bayanlar için small, medium, large bedenleri var. Erkekler için medium, large, X large bedenleri var. kırk altı lira doksan kuruş. Süper soft çocuk pijama takımı mevcut. yedi, dokuz, sekiz, on, on iki yaşlar arasında kırk dokuz lira doksan kuruş. Organik bebek kilotlu çorapları mevcut. altı on iki, on iki yirmi dört, yirmi dört ve otuz altı aylık çocuklar için var. yedi lira doksan beş kuruş. Taşlı termal çocuk tayt var. on dokuz lira doksan kuruş. Kadınlar için polar pijama takımı mevcut. Small, medium, large, X large bedenleri var. otuz dokuz lira doksan kuruş. Kapşonlu flanel kadın sabahlık mevcut. Small, medium, large, X large bedenleri var. altmış dokuz lira doksan kuruş. Pantolon görünümlü termal kadın tayt, small, medium, large, X large bedenleri mevcut. yirmi dört lira doksan kuruş. Büyük beden triko kadın yelekleri mevcut. Farklı renklerde on altı lira doksan kuruş. Bayanlar için inci süslemeli bere on bir lira doksan kuruş. Çocuklar için atkı, bere ve eldiven takımı üçlü on dokuz lira doksan kuruş. Süper soft kadın ev botu otuz yedi ila kırk numara arası yirmi yedi lira doksan kuruş. Kışlık kadın terlik otuz altı ila kırk numarası on iki lira doksan kuruş. Kışlık erkek terlik kırk ila kırk dört numara arası on iki lira doksan kuruş. Çift kişilik ipek yorgan yüz yetmiş dokuz T L, ipek yastık yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Çocuk bot otuz ila otuz yedi numara yirmi dokuz lira doksan kuruş. Kadın erkek bot otuz yedi ila kırk üç numara arası otuz altı lira doksan kuruş. Videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkürler.